Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere alkolmetre nasıl çalışır bundan bahsedeceğim. Çünkü polis alkollü olduğundan şüphelendiği bir sürücüyü test etmek için alkolmetre kullanır ve bu cihazın da kimyasal temeli redoks reaksiyonudur. Sürücünün nefesinden bir örnek alkolmetreye çekilir. Evet, sürücü üflüyor biliyorsunuz bu alete. Bu nefes örneği asidik bir potasyum dikromat çözeltisiyle muamele edilir. Birazdan reaksiyonu göreceğiz ve nefesteki alkol yükseltgenerek asetik aside dönüşür. Şimdi buradaki kimyasal sürece ve renk değişimine bakalım. Alkol nefesten cihaza üflendi ve cihazda potasyum dikromat çözeltisi var. Bunun rengi sarı turuncu ve ortam asidik sülfürik asitte asitliği sağlıyor. Şimdi buradaki kromun yükseltgenme basamağını bulalım. Potasyumun artı bir olduğunu biliyorum. Oksijen eksi iki, yedi kere iki eksi on dört, burası da artı iki. O zaman buraya ne kalıyor? on iki kalıyor. iki tane krom var. Demek ki artı altı olursa iki kere altı on iki. Böylece molekülün yükü sıfıra ulaşmış oluruz. Buradaki krom artı altı yükseltgenme basamağına sahip. Yükseltgendiğinde alkol asetik aside, buradaki krom da krom üç sülfata dönüşüyor. Krom üç sülfatta da sülfatın eksi iki yüklü bir iyon olduğunu biliyorum. Bu eksi iki kromun altına gelmiş. Bu durumda kromun yükü de sülfatın altına üç olarak gelmiş. Demek ki kromun yükseltgenme basamağı artı üç. Krom artı altıdan artı üçe indirgendi. Buradaki krom üç sülfatın rengi de yeşil. Yani bir renk değişimi de gözledik. Zaten alkolmetre bu renk değişimine dayanıyor. Sürücünün kanındaki alkol düzeyi de bu renk değişimiyle belirleniyor. Hemen bu aletin çalışma sistemine bakalım. Şimdi buradan nefesini verdi sürücü. Potasyum dikromat çözeltisi var. Asidik ortamda dedik, asidik. Bu sarı turuncu bir çözelti. Şimdi alkol bu çözeltiye geldiğinde, reaksiyona girdiğinde buradaki krom artı altıdan artı üçe dönüşüyor. Yani sarı turuncu renk yeşile dönüşüyor dedik. Ve bu filtreden geçiyor bu renk. Krom artı altı iken artı üçe dönüşüyor ve bu dönüşüme bağlı olarak da ışın absorpsiyonundaki değişim dedektör tarafından kaydediliyor ve bu da bizim alkolmetre cihazımızda bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Böylece alkolmetre ile sürücünün alkol seviyesi ölçülmüş oluyor.